Senden asla vazgeçmeyeceğim. Anlıyor musun? Senden asla vazgeçmeyeceğim.
Yiğit git buradan. Git dedim.
Teklifimi kabul edene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.
Peki o zaman.
Asya, seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyorum. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Anlıyor musun? Senden asla vazgeçmeyeceğim. Asya, bak buradayım. Sen gelene kadar hiçbir yere gitmiyorum. Aç şu kapıyı hadi.
Yiğit! Git buradan. Ya böyle yaparak her şeyi daha da zorlaştırıyorsun. Git buradan. Ne istiyorsun benden?
Bekle. Karım olmanı istiyorum. Evlen benimle.